Yine milletin vekillerine yapılan öfke, şiddet ve darp olayını kınamak için bir aradayız. Mecliste anayasa oylamasına demokratik hak ve özgürlüğünce tepkisini gösteren kadın milletvekilinin iktidar partisinin yine kadın milletvekilince yapılan saldırıyı kınıyoruz. Bu saldırıda başrol oynayan Antalya Milletvekili Sayın Enç, sizin geçmişinizdeki FETÖ'cü olduğunuz gerçeğini örtmeye yetmeyecektir. Artık FETÖ'cü anladık, FETÖ'cü olmadığını kanıtlamak istiyorsunuz. Bu durum anayasa geçtikten sonra bizlere yapılacak baskıların bir göstergesidir. Bizler Atatürk Cumhuriyeti'nin kadınları olarak diktaya, baskıya, zulme geçit vermeyeceğiz. Teşekkür ederim.
Şiddete son. Mecliste şiddeti kınıyoruz.
Kadına şiddete hayır.